Evet, şimdi güne çok geç başlıyorum ders çalışmak olarak. Halamlara gittik geldik. Saat kaç şu an? 2. 2'yi geçmiş midir? 2'yi çeyrek geçiyor bile. Kahve yapacağım. Öyle. Kahvelerimi yapayım, dersime başlayayım diyorum. Evet, termosumu aldım geldim. Şimdi termosuma kahvemi koyacağım ve of, o kadar gösteremiyorum ki. Ev o kadar bir garip ki. Bizim boyutlar o kadar orantısız ki. Şu kadarcık yeter. Sıcak nevaleyim ben. Sıcak nevale. Evet. Ya bunu da buharını hiç sevmiyorum. Neyse. Yani göremiyorsunuz şu an, çok kötü hissettiriyor ya. Boşa çekiyorum gibi. Ama neyse. Zaten videolarım da izlenmiyor. İzlenmediği için çekesim gelmiyor ama çekeceğim. Bunu da böyle kapatalım. İyi ki bir termos da almışım abi. Bu olmasa kahveyi neyle yapacağım ben? Bardağı da döküyorum. 2 dakika sonra soğuyor. Anlamıyorum ya. Musluktan da suyumu doldurdum. Dolapta su yok. Ben bu soğuk su çok severim. Ama yapacak bir şey yok. Annem de kızıyor zaten, kış geldi diyor, artık havalar soğudu. Ne işiniz var diyor, hasta olacağınız diyor. Haklı mı? Haklı ama ne yapayım. Suyu çalıştırmayı unutmuşum. Of, göremiyorsunuz. Çok kötü hayat şu an. Evde nasılsam karşınıza o şekilde çıkmak istiyorum. Çünkü kendimi farklı göstermenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Nasılsam oyum yani. Şu an nasılsam öyleyim. Yeleğimi giyeceğim çünkü üşüyorum. Yani bu yelek beni istiyor. Psikolojik olarak iyi hissettiriyor. Giydim yeleğimi. Yeleğim. Suyum da kaynasın artık ya. Taş oldum burada. Şöyle dökeyim. En azından bunu görebilin bari. Böyle işte. Hayat güzel. Evet, şimdi masama oturdum. Paragraf çözeceğim. 3-4 test falan çözerim. En az 3 test çözerim. Duruma göre bir test daha ekleyebilirim. Ardından matematikten mutlak değer ve karışım problemleriyle alakalı videolar izleyeceğim. Çünkü formülleri vardır. Mutlak değer bence kolay gibi gözükse de hani önemli kuralları var bence. Öyle hatırlıyorum çünkü. Ardından karışım problemleriyle alakalı da bir hatırladığım hiçbir şey yok. Formül falan neydi? Kesin kolaydır ama gene bir izlemek, yani en azından formülleri görmek amaçlı, kafada oturtmak amaçlı video izleyeceğim. Sonra soruları çözeceğim. Bu şekilde <laughs> başlıyoruz. Çok heyecanlı.
Evet, paragraf bitirdim. 4 test çözdüm. Her testte 8 soru vardı. İşte 32 soru falan ediyor. İyiydi yani sorular genel olarak. Bir yanlışım çıktı. <laughs> Bu benim için bir başarıdır. Paragrafla arası kötü olan ben şu an paragraf çözebiliyorum ve bu anlatılamaz bir şey yani. Şimdi ne yapacağım? Bir 5 dakika dinleneyim. 5 dakika bir dinleneyim. Ondan sonra da karışım problemlerini dinleyeyim. Sonra mutlak değer dinleyeyim. Aynen. Şimdi biraz dinleneyim. Bir anda kalitem düştü, ışığım gitti, her şeyim gitti. Hava kararmaya başlıyor. Aydınlık ama odanın dışı o kadar karanlık ki. O kadar ama o kadar karanlık ki. Başladım yani. Bak şu şekil video bakacağım şimdi. Not da alacağım, defterim de önümde açık. Ben başlıyorum kanka, sen de başla. Evet, karışım problemleriyle alakalı gerekli bence videoyu izledim. Şimdi kendi kitabımdan çözeceğim. Anladığım gibi geliyor ve kolaymış yani, zor da değilmiş açıkçası. İşte şimdi kendi kitabımdan başlayabiliriz. Not çıkarmayı seviyorum da çok vakit alıyor. Buradaki sorular hiç benim çözdüklerime benzemiyor. Saat 9 oldu. Ben matematiği yeni bitiriyorum. Ben mi çok yavaşım? Anlayamadım. Ve ben daha mutlak değere geçmedim. Halledeceğim ama onu da halledeceğim. Yarına bırakmayacağım. Yarına farklı konular işleyeceğim. Bitireceğim. O zaman mutlak değere başlıyoruz kanka.
Evet, saat 12 oldu ve ben dersi yeni bitiriyorum. Sadece paragraf ve matematik çalıştım. Ama matematikte konu anlatımları izledim. Onlar da uzun sürdü. Çünkü bir yeri kaçırmak istemiyorum. O konuya pek hakim değilsem öğrenmek istiyorum ki hani sonra soru çözerken yapamıyorum. Aman deyip kestirip atıyorum, öyle kalıyor. Kalmasın, şu an her şey kafama oturdu. Çok iyi hissediyorum. Eğer ders çalışmıyorsam ne yapacaktım? TikTok'ta video izleyecektim. Instagram'da Reels kaydıracaktım. YouTube'a girip bir şeyler izleyecektim. Sonra ne olacaktı? Gün bitti. İşte yarına bir daha bunları çalış da bilmem ne. Bak bugün bittiler, ne güzel. Ama kolum ağrıyor. Olsun, değdi diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şimdi bugünlük benden bu kadar. Kafamı dinleyeyim. Videoyu da editlerim. Anca videoyu editleyip paylaşmam saat 2'yi falan bulur gibi geliyor. <laughs> Aslında çok bir şey yok ya. Kısa sürebilir.